Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bankkart genç kartımı ATM yuttu nasıl geri alabilirim? Bu soruya yanıt verip aktarımı sağlayalım. Mesai saatleri içerisinde şube önü ATM ise ATM'nin bulunduğu şube, eğer şube dışı ATM ya da mesai saatleri dışındaysa 444 çift 0 çift 0 0850 220 çift 0 çift 0 müşteri iletişim merkezine başvurmanız gerekiyor. Yani bankkart genç kartınızı ATM yuttu ve siz de kartınızı geri almak istiyorsanız mutlaka Ziraat Bankası'na başvurmanız gerekiyor. Eğer ATM önü bir yani şubenin önünde bir ATM varsa ve şube açıksa direkt içeri yazılı başvurunuzu dilekçeyi gerçekleştirin. Eğer ATM önü bir yani banka önü bir ATM değilse ya da mesai saatleri dışındaysa mutlaka müşteri hizmetlerinden arayın. Kartınızın iptalini ya da size verilmek üzere çıkarılmasını sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.